Diyarbakır İl Milli Eğitim Müdürlüğü merkez ve kırsal ilçelerde 350 bin ilk ve ortaokul öğrencisine yönelik İlk Dersimiz Egzersiz projesi başlatıldı. Proje çerçevesinde Merkez Kayapınar ilçesinde bulunan Muazzez Baran Ortaokulu öğrencileri İlk Dersimiz Egzersiz sloganıyla güne spor yaparak başladı. 2 yıldır koronavirüs salgını sebebiyle çocukların hareket etme kabiliyetlerinin kısıtlı olduğunu aktaran İl Milli Eğitim Müdürü Murat Küçükali şu ifadeleri kullandı.
Çocuklarımızın sabah mamurluğunu üzerlerinden atmaları, derslerine daha motive olmuş, daha zinde, daha mutlu başlamaları için böyle bir etkinliği yapıyoruz. Etkinliğimiz, ilk dersimiz egzersiz etkinliği. Tüm ilimizde uyguluyoruz. 17 ilçe, 350 bin öğrencimiz her sabah derse başlamadan önce bu egzersizleri yaparak güne başlıyor, derse başlıyor. Projedeki amacımız çocuklarımızın hem sağlığına hem de başarılarına katkı sunmak. Malumunuz 2 yıldır salgın var. Çocuklarımız çok fazla hareket, oyun imkanı bulamadılar. İmkansızlığın olumsuz etkisini bir nebze yok etmek için de bu etkinliği başlattık.
Muazzez Baran Ortaokulu Beden Eğitimi Öğretmeni Ahmet Tunç da ilk defa bu uygulamayla karşılaştıklarını dile getirdi.
Açıkçası uzun süredir beklediğimiz bir şeydi. Çünkü okullarda birçok etkinlik yapılıyor ama sporla ilgili ilk defa böyle herkesin yapabileceği düzeyde bir spor. Açıkçası yani çok beğendiğimiz bir uygulama.
Sabah spor yaparak derslerine daha enerjili bir şekilde başladıklarını belirten 7. sınıf öğrencisi Mehmet Kerem Keser, egzersiz yapmanın çok hoşlarına gittiğini ifade etti.
Sabah spor yaparak derslerimize başlıyoruz daha enerjik bir şekilde ve bu hepimizin hoşuna gidiyor.
Sabah spor yapmayı sevdiklerini aktaran Cansu Gülba da her gün böyle aktiviteler yapmaktan çok mutlu olduğunu kaydetti.
Sabah sabah spor yapmayı seviyoruz. Muazzez Baran Ortaokulu'nda her gün böyle aktiviteler yapmayı seviyoruz ve çok seviniyoruz bu duruma. Evet, çok iyi geliyor.